Verginin etikette gösterilme mecburiyeti. Bir perakende satışı yapılan mallara ait etiketlerde, katma değer vergisinin satış fiyatına dahil olup olmadığı açıkça belirtilir. Vergi satış fiyatından hariç ise bunun miktarı ayrıca gösterilir. 2. Katma değer vergisinin fatura ve benzeri vesikalarda ayrıca gösterilmesine gerek görülmeyen işlemlerde yukarıdaki hüküm uygulanmaz. Verginin gider kaydedilemeyeceği. Mükellefin vergiye tabi işlemleri üzerinden hesaplanan katma değer vergisi ile mükellefçe indirilebilecek katma değer vergisi, gelir ve kurumlar vergisi matrahlarının tespitinde gider olarak kabul edilmez. Kanunların uygulama alanı. Bu kanunla yürürlükten kaldırılan vergilerle ilgili olarak Vergi Usul Kanunu ile diğer kanunlarda yer alan ve bu kanuna aykırı olmayan hükümler katma değer vergisi bakımından da geçerli sayılır. Geçiş hükümleri. Geçici madde 1. Telafi edici vergilendirme usulü. 1. Maliye ve Gümrük Bakanlığı perakende mal satışı ile uğraşan mükelleflerden belirleyeceği iş gruplarına veya sektörlere dahil olanları telafi edici vergilendirme usulüyle vergilendirmeye yetkilidir. 2. Telafi edici vergilendirme usulünde katma değer vergisi, mal alış bedellerine mal alışları sırasında, kanuni vergi nispetinin %30 fazlası tutarındaki nihai vergi nispeti uygulanmak suretiyle hesaplanır. 3. Bu usule tabi mükellefler, mal ve hizmet satışları dolayısıyla katma değer vergisi uygulamazlar. Bu mükelleflerden mal ve hizmet satın alanların, bu alışları için vergi indirimi hakları yoktur. 4. Bu usule tabi tutulan mükellefler diledikleri takdirde, genel esaslara göre katma değer vergisine tabi tutulurlar. 5. Bu usul, kanunun yürürlük tarihinden sonra gelen 10 yıl süre ile uygulanabilir. Geçici madde 2. 1. Bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten önce fatura veya benzeri belge düzenlenmiş veya ödeme yapılmış olmakla beraber, bu belge veya ödeme ile ilgili işlemler kanunun yürürlüğünden sonra yapılmış ise, işlemin tamamı hakkında bu kanun hükümleri uygulanır. 2. Birden fazla takvim yılına sirayet eden her türlü inşaat ve taahhüt işlerinin, bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihten sonra ifa edilen kısmı, Maliye ve Gümrük Bakanlığı'nca tespit olunacak usul ve esaslara göre vergiye tabi tutulur. Geçici madde 3. Bu kanunun yürürlüğünden önce yapılmış olup, yürürlükten sonraki döneme de sirayet eden kiralama sözleşmelerinde, kira bedeli peşin tahsil edilmiş olsa bile, kanunun yürürlük tarihinden sonraki süreye isabet eden kira bedeli katma değer vergisine tabidir. Bu süreye ait kira bedelinin kanunun yürürlüğünden önce tahsil edilmiş olması halinde, bu bedele ait katma değer vergisinin ne şekilde ödeneceği Maliye ve Gümrük Bakanlığı'nca tespit edilir. Geçici madde 4. 1. Bu kanuna göre teslim veya ithali katma değer vergisine tabi olan ve stok mal olarak beyan edilmiş olan mallara ait veya bünyelerinde yer alan istihsal vergisi bu malların teslimini takip eden ilk vergilendirme döneminde ödenecek katma değer vergisinden indirilir.
2. Bu maddeye göre yapılacak indirime ait usul ve esaslarla stok beyannamesinin zamanına, şekil ve muhtevasına ilişkin esaslar Maliye ve Gümrük Bakanlığı tarafından tayin olunur. Geçici madde 5. Bir katma değer vergisi hazırlık ve uygulamasıyla ilgili harcamaları yapmak üzere 1985 yılından başlamak üzere 10 yıl süre ile bütçe kanunlarının Maliye ve Gümrük Bakanlığı'na ait A cetvelini 112 kod numaralı, Devlet Gelirlerine İlişkin Hizmetler Yönetim Uygulama, Denetim ve Yargı Hizmetleri programında yer alan toplam ödeneklerin her yıl için %30'una kadar kısmını bir fonda toplamaya ve her harcama kaleminden ne kadarının fona aktarılacağını belirlemeye, Maliye ve Gümrük Bakanı yetkilidir. 2. Bu fondan bina satın alınarak veya kiralanarak yeni vergi dairelerinin kurulması, vergi dairelerinin döşenmesi, mekanizasyon, basılı kağıtların hazırlanması ve diğer uygulama hizmetleri ile eğitim ve tanıtma çalışmaları yapılmasına ilişkin her türlü harcamalar, 1050 ve 2886 sayılı kanunlara, 121 sayılı kanun hükmünde kararname ve eklerine, 832 sayılı kanunun 30 ila 37. maddelerinde yer alan vize hükümlerine tabi olmadan yapılır. 3 Fonun kullanılmasına ilişkin hizmetlerde görevlendirilen personele, bütçe kanunları ve diğer mevzuatla sınırlı olmaksızın fazla mesai ve yolluk ödenmesine ve bu hizmetlerde çalıştırılmak üzere geçici personel istihdamına Maliye ve Gümrük Bakanlığı yetkilidir. 4 Katma değer vergisi ile ilgili basılı kağıtların basım, depolama ve dağıtım hizmetleri Gelirler Genel Müdürlüğü tarafından yürütülür. Geçici madde 6. Tam mükellefiyete tabi kurumların 1987, 1988 ve 1989 yıllarında Kurumlar Vergisi Kanunu'nun geçici 10. maddesi kapsamındaki gayrimenkul teslimleri vergiden müstesnadır. Bu şekilde teslim edilen gayrimenkullerin iktisabında yüklenilen ve indirilemeyen katma değer vergisi, kurumlar vergisi matrahının tespitinde gider olarak kabul edilir. Şu kadar ki vadeli satış nedeniyle kazancın tamamının, teslimi takip eden takvim yılı başından itibaren 2 yıl içerisinde ödenmiş sermayeye dönüştürülmemesi halinde, gayrimenkulün satış bedelinden ödenmiş sermayeye dönüşen kısım düşüldükten sonra kalan miktar üzerinden, teslimin yapıldığı tarihteki katma değer vergisi nispetine göre hesaplanacak katma değer vergisi, amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanun hükümlerine göre, teslim dolayısıyla oluşan vadeden itibaren gecikme zammı ile birlikte tahsil edilir. Geçici madde 7. Plaka tahdidi uygulanan illerde Bakanlar Kurulu kararı ile yetkili kılınan trafik komisyonlarınca yapılan ticari plaka satışları, 31 Aralık 1987 tarihine kadar katma değer vergisinden müstesnadır. Geçici madde 8. Net alanı 150 metrekareye kadar konutların teslimi ile konut yapı kooperatiflerine yapılan inşaat taahhüt işleri, 31 Aralık 1997 tarihine kadar katma değer vergisinden müstesnadır. Geçici madde 9. Sadece 150 metrekareyi aşmayan konutlar için yapılan inşaat taahhüt işlerine münhasır olmak üzere, kanunla kurulmuş sosyal güvenlik kuruluşları ile belediyelere yapılan inşaat taahhüt işleri 31 Aralık 1997 tarihine kadar katma değer vergisinden müstesnadır.
Geçici madde 10. Kurumlar Vergisi Kanunu'nun geçici 28. maddesi ile geçici 29. maddesinin 1. fıkrasının 6 ve 7 numaralı bentleri kapsamındaki teslimler vergiden müstesnadır. Bu şekilde teslim edilen kıymetlerin iktisabında yüklenilen ve teslimin yapıldığı dönemde indirilemeyen katma değer vergisi, bu hesap dönemine ait kurumlar vergisi matrahının tespitinde gider olarak kabul edilir. Şu kadar ki satış nedeniyle oluşan kazancın tamamının, teslimi takip eden hesap dönemi başından itibaren ikinci hesap dönemi sonuna kadar ödenmiş sermayeye dönüştürülmemesi halinde, satıştan doğan kazancın ödenmiş sermayeye dönüşmeyen kısmına ait katma değer vergisi, teslimin yapıldığı tarihteki katma değer vergisi nispetine göre hesaplanarak vergi usul kanunu hükümlerine göre tarh edilir. Geçici madde 11. Götürü usule tabi mükelleflerden 1995 vergilendirme dönemine ait katma değer vergisi aranmaz. Geçici madde 12. Kanunun 1. maddesinin A fıkrası ile özelleştirme kapsamına alınan iktisadi kıymetlerin aynı kanun hükümleri çerçevesinde teslim ve kiralanması işlemleri vergiden müstesnadır. Bu kapsamda istisna edilen işlemler bakımından katma değer vergisi kanununun 30. maddesinin A bendi hükmü uygulanmaz. Geçici madde 13. Gelir Vergisi Kanunu'na eklenen geçici 48. madde uyarınca beyan edilen makina, teçhizat ve demirbaşların bedeli üzerinden %10 oranı, genel ve yükseltilmiş orana tabi emtianın bedeli üzerinden %10 oranı, diğer emtianın bedeli üzerinden bu emtianın tabi olduğu oranların yarısı esas alınarak katma değer vergisi hesaplanır ve ayrı bir beyanname ile sorumlu sıfatıyla beyan edilerek ödenir. Makina, teçhizat ve demirbaşlar üzerinden ödenen ve vergi hesaplanan katma değer vergisinden indirilemez. Emtia üzerinden ödenen vergi genel esaslara göre indirilir. Bu emtia, makina, teçhizat ve demirbaşlar için katma değer vergisi kanununun 9. maddesinin 2 numaralı fıkrası hükmü uygulanmaz.